Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Videoyu gece çekiyorum. Tahmini saat şu an 1.30 civarları. Böyle paketi bu kadar açtım. Tam o sırada aklıma siz geldiniz. Dedim bir video alayım. Belki faydalı olur. Paketimizde ne var? Arı ile ilgili bir şey. Daha ben de açmadım. Paketimizde arkadaşlar Yasaeng'in ana arı üretim seti var. Şimdi ben bunu neden aldım? Şöyle söyleyeyim size. Ben de Carl Gender'ın hem orijinal hem imitasyonu var. Nicot'un hem orijinal hem imitasyonu var. Tek bu yoktu. Çoktan beri de aklımdaydı, almak istiyordum. <clears throat> Aldım. Yalnız bu sene deneyemeyeceğim arı üzerinde. Önümüzdeki yıla yatırım amaçlı aldım ben bunu. İçinde kağıtlar var, kullanımı var. İçinde ne var ne yok. Şöyle bir küçük Türkçe kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Bunu da tahmin ediyorum satıcı bunun içine eklemiş koymuş. Bakayım buna. Evet, satıcı eklemiş koymuş. İçine çok güzel, bana göre 10 numara bir şey bu. Yani bu CD'si var. <clears throat> Büyük ihtimalle yabancı dildir. Bir DVD koymuşlar. Büyük olasılıkla da bunun tanıtımıyla alakalı, kullanımıyla alakalı bir şey. Çok bir bilgim yok ama tahmin ediyorum ki yeterli bilgiyi size vereceğim. 3 tane içine çıta koymuşlar. Çıtalar böyle bakın dönebiliyorlar. Bu aslında çok güzel. Diğer setlerin hiçbirinde bu yok. İsterseniz bunlar böyle çıkabiliyorlar. Şöyle. Şurada bir kanal var. Büyük ihtimalle yüksükler buna montaj yapılıyor. 3 tane aynı boy çıta koymuşlar içine. Ondan sonra ne var? Şuna en son geçeriz. Ana arı kafesleri var. Bunlara o yüksükler montajı yapılıyor. İçlerine kek koyuluyor. Ben izlediğim kadarıyla kek koyuluyor ve ana arının yüksükle beraber çıkmamış şekilde koyuluyor. Yanına işçiler koyuluyor. Ana arılar çıktığı zaman aynı zamanda o yüksükler, bir bakalım bunların neresine montaj ediliyor. İzlediğim kadar bayağı da bir büyük ana arı kafesleri bunlar. Bunlar da bunların bir yerine kafeslerin montajı yap. Kaç tane var içinde? Bayağı var. Sayı olarak bakmadım.
Ondan sonra şöyle ana arı üretimi için yüksükler var içinde. Bunu da açalım. Hemen açıp bakalım. Burada küçük de bir kağıt var. Çince bir şeyler yazıyor. Anladığım kadar, anladığım sadece şurada 200, yani 200 adet var bundan. <clears throat> Böyle plastik gibi değil, böyle sanki silikonumsu bir yapısı var. Bu ana arı üretmek için yüksük. Aynı zamanda bundan süt de yapılıyor. Süt sağımı da yapılıyor. Bir anlamadığım sadece şunlar. Videosunu izlesem ne olduklarını illaki anlarım. Ama bunun ne olduğunu anlayamadım dostlar. Vallahi bakacağız ilerleyen zamanlarda. Ondan sonra şurada 200 adet ney var? Bu da şöyle bir şey. Anarı bunda ürettik. Anarı burada yumurtayı koyduk. Ürettikten sonra bunun böyle kapağı dostlar. Koyuyoruz. Taşıma esnasında yükseğe zarar gelmesin diye şöyle de plastikten bir şey yapmışlar. Bunu böyle gördüğünüz gibi buraya koyuyoruz. Kaç tane alıyor? 2, 4, 6, 8, 10 tane alıyor. Kapağını da kapattıktan sonra şu şekilde hiçbir yere temas etmeden ana arı yüksüklerini sağa sola taşıyabiliyoruz. Bunu da alalım kenara. Bunların da ne olduğunu öğrendiniz zaten. Şunları ben de bilmiyorum. <laughs> Böyle içinde ne var? 2 açalım hatta. Açıp da bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane şey var. Süt alma kalemi, kaşığı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yüksüğün içinden süt almak için. Aynı zamanda hem ana arı üretiminde kullanılabiliyor. Hem de şey, nasıl söyleyeyim size, ana arı üretiminde kullanılabiliyor. Ben süt için değil, daha çok ana arı üretiminde kullanmayı düşünüyorum. 3 tane çıtası olması ayrı bir güzellik. Bir daha çıta yapmayla uğraşmayacaksınız.
Bunlar da ana arının yumurta attığı kaseler. 200 adet de bundan var. Bunları alıyoruz. Bunlar şurada dursun. Bunları alıyoruz. Bu da üretimin yapıldığı aparat. Şöyle çıtaları aralıyorsunuz. Aynı zamanda şuraları da çıkıyor bunların dostlar. Şunu göstereceğim size. Misal örnek verecek olursak şöyle bir çıta. Damızlık diye seçtiğimiz koloni diye hesap edersek. Ana arıyı şuradaki göze açıyorsun. Bıçak yardımıyla açayım. Elde kolay açılmıyor. Allah, bu o kadar kolay açılan bir şey değil. Şeyinki çok basitti. Karjendirinki bazen düşmede yapıyordu. Bu sağlam. Ana arıyı bunun içine, damızlık diye seçtiğimiz ana arıyı bunun içine hapsediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Damızlık kolonide şöyle mümkünse yavrulu, açık larvalı ve kapalı yavruların arasına bunu korsanız yumurta taşıma olayı bunda olur mu olmaz mı bilmiyorum. Öyle koyuyoruz. 72 saat sonra. Şimdi bunun için ana arıyı fazla hapsederseniz ana arı, yani arılar strese girip ana arıyı kesme ihtimali var. Başıma geldi mi? Nikod'un setinde başıma geldi. Damızlık ana arıyı kestiler. Şimdi bunda böyle koyduktan sonra bir gün sonra kontrol ettiğinizde eğer ana arı yumurtlamışsa bu kaselere ne yapıyoruz? Ana arıyı serbest bırakıyoruz. Ama bunu larvalı, açık larvalı ve kapalı larvalı çıtaların arasına koysanız bunların pek yumurta taşıyacaklarını tahmin etmiyorum. Bunun ön ve arka kapağı açılıyor. Bakın şöyle pimli. Aynı diğer setlerde olduğu gibi. Şöyle açalım. Öyle kolay da açılmıyor. Bıçak yardımıyla açtık. Arkasını da açalım. Arkası da aynı zamanda açılıyor. Açtık arkasını da.
Fazla zorlamak istemiyorum. Kırılır diye korkuyorum. Dostlar bunu bir mumlamışlar. Şu an şunun üzerinde mumlar var. Sıvı olarak buna mum sürmüşler. Yakından göstereyim, belki fark edebileceksinizdir. Bakın bunda gözler boş. Neden boş? Biz bunu arıya vermeden önce şu gördüğünüz siyah çanakları alıyoruz. Arkadan boş olan deliklere, şurası gördüğünüz gibi şu çatallı yeri değil. Zaten burasını soksanız da girmez. Şu yumurta atabileceği şey yüksükleri bu sete sokuyoruz. Gayet de güzel bir malzemesi var yani. Kaliteli olduğu belli zaten. Evet bakın cam gibi parlıyor. Bu gözlerin hepsini dolduruyoruz. Anarıyı ondan sonra bunun içine koyuyoruz. Bunda da mumlamışlar bunu. Büyük ihtimalle ana arı buna işçiler az biraz temizledikten sonra yumurta atacaklardır. Ben şimdi hepsini dizmiyorum arkasına. Kullanmayacağımdan dolayı. Çanakları dizdikten sonra burayı kapatıyoruz. Kapattık. Ön yüzü zaten kapalıydı. Ben size göstermek amaçlı açtım. Ön yüzünü açmamıza çok şey yok. Çünkü buradan ana arıyı içine serbest bırakabiliriz. Yalnız şöyle bir şeysi daha var. Onu da size göstereyim. Şu ayaklar çıkabiliyor buradan mesela. Yani bunu tahmin ediyorum ki bakın şöyle çıkıyor. Tahmin ediyorum ki çıtanın ortasına da koyabilirsiniz. Mumun ortasına. İlla asmanıza gerek yok. Ama nerede gördümse ben bayağı biraz inceledim bunu. Çıtaya montajını yapmıyorlar. İkisi de arasına böyle asıyorlar bunu. Ana arı zaten hemen yumurta atıyor buna. Bakın şurada da şöyle bu çıkabiliyor. Bakın bunun içi de mumlu. Görüyorsunuz zaten. Bunun burada çıkmasının amacı dostlar, bunu arı zamanla örer. Bayağı bir örer. Bal da kor buna. Eğer peteğin içinde bırakırsanız. Onları tek tek böyle bozmaktansa şu sarı aparatı böyle kaldırdığınız zaman tamamıyla bozulmuş oluyorlar. Tekrar bunu koyduğunuz zaman buraya ana arılar buna yumurta atıyor. Niye bakacaktım? Koyduğumuz yüksükler nerede? Birisi şurada. Evet. Gayet de güzel oturuyor yüksük buna.
Şimdi ben elle larva transferiyle üretim yapıyorum ama hep istediğim hiç temas etmeden üretim yapmak. Nikodun setinde bir sefer yaptım. Aslında çoğu sette de yaptım ama Nikodun setinde bir sefer yaptım. Çok kaliteli analarlar çıktı. Diyelim biz bunu ana arıyı yumurtlattık. Ne yapacağız? 72 saat sonra en ideal larva, en küçük boy, en kaliteli anaların olduğu şey. Biz bunu ana arıyı yumurtlattıktan sonra o saat tutalım. 72 saat sonra gelelim. Çatlamış olan larvaları şöyle örnek olarak gösterecek olursak, larvalar şu gördüğünüz siyah yüksüklerde olacaktır. Bunun arkasından çıkarıyoruz. Şu gördüğünüz yüksüklere bu böyle geçiyor şuradan. Dostlar geçirdik. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bunları da mumlamışlar dostlar. Mum kokuyor. Bakın. Bunu da ondan sonra dostlar şu gördüğünüz çıtalar şöyle döndürebiliyorsunuz bakın. Aynı bizim elle yaptığımız, ahşapta yaptığımız gibi. Şöyle şuraya koyalım. İyice görün. Şöyle döndürebiliyorsunuz bunları. Tekrar böyle aşağı dönüyorlar. İsterseniz çıkarıp alabiliyorsunuz. Döndürdükten sonra bakın arkadaşlar şu şuraya giriyor. Şu çatal tırnağı var ya şurada. Şurada ona göre yer var. Girdi. Kapattık. Şu şekilde. Gördünüz mü? Şöyle arkasına gölge yapayım. Görün diye. Bu şekilde başlatıcı koloniye bırakabiliyoruz. İsterseniz bunların şu çubukları da çıkarabilirsiniz fazlalık olanlarını. Neden? Çok yumurta koyup kalitesiz üretmektense bir başlatıcıya şöyle söyleyeyim size. Daha az yumurta verip daha iyi beslenmelerini sağlayabilirsiniz. Bakın bu burada sağa sola gidiyor. Buradan isterseniz çıkması kolay. Çıkarıyorsunuz. Gelip buraya takabilirsiniz. Oturması güzel. Yalnız şeyde olduğu gibi bunlar da yarın bir gün bunları hapsetme şeyi yok. Ana arıyı hapsetme olayı yok. Onu da şuna yapıyoruz. Neredeydi onlar? Nereye attık biz onları?
Pardon, hep döküldüler. Şunlar. Bu da nasıl oluyor dostlar? Onu da göstereyim size. Gördüğüm kadarıyla anlatıyorum size. İlla ki belki bunu kullananınız benden daha iyi bileniniz vardır. Çünkü ben bunu sadece teorik olarak gördüm. Kullanmadım. Kullandıkça büyük ihtimalle daha da bilgi sahibi olacağız. Bu gördüğünüz diyelim ki bunda ana arı yüksüğü kapandı. Kapandıktan sonra dostlar bakın şimdi. Burayı açtık. Ana arı kafesini açtık. Buraya kek koyduk. Şurada bakın bir çıkıntı var. Bu buraya girmeli, bu da aynı. Yine tekrardan buraya. Bakın şu şekilde yüksük bunun içinde. İçine biraz işçi arı atıyoruz. Buraya kek koyuyoruz. Bunu böyle kapatıyoruz. Bunu böyle kapattıktan sonra dostlar ana arı çıktığı zaman bunun içine çıkacak. Yalnız benim anlamadığım bir şey var kafama takılan. Bunları, şu kafesleri bunlara koyuyorlar ama nasıl koyuyorlar diye soracak olursanız şu aradakini çıkaralım bakalım. Sanki aradakini çıkınca bu buraya oluyormuş gibi geldi bana. Yani bundan arkadaşlar pek bir şey anlamadım daha doğrusu. Ya da bunu da mı böyle çevirmemiz lazım? Dön bakalım. Döndü. Bunu pek anlayamadım dostlar. Bunu izlememiz lazım. Takıldığını biliyorum oraya. Daha bunun içinde ne var? Bir tane de kitapçık gibi bir şey var. Çince. Gördüğünüz gibi burada anarı üretmişler. Set kullandıkça da eskiyecektir. Daha iyi olacaktır. Mesela bakın burada dediğim istediğim sistemi gösteriyor. Ana arı kafesleri o siteye diziliyor. İlla ki dizmesini öğreniriz. O kadar zor bir şey değil. Kolay. Burada bazı örnekler göstermiş. Ana arının yumurtlaması, larvası, larvadan pupaya dönüşü, pupadan açık larva oluşu, pupa kapanışı ve doğuşu gibi bir şeyler. Ama tabii tamamıyla bu Çince.
Ürün zaten Çin malı. Ne olduğunu anlamak zor. Bakın ana burada yumurtluyor. Burada işte ikinci gün biraz yatık, üçüncü gün tam yatmış, dördüncü gün çatlamış. Dördüncü gün 72 saat diyor. 72 saati çatladığı zaman en iyi larva bu. Ana arı üretimi için. Yani bazı görseller var burada. Bizim anlayacağımız değil görseller. Burada bazı şeyler var. Onların ne olduğunu hala daha anlamadım. Mesela şu 10 numara ne? Az önce gösterdiğim size. Tam olarak anlamadım. CD'si var. CD'sinde daha iyi anlayacağımı tahmin ediyorum. Daha fazla vaktinizi almıyorum. Bu yıl bunda üretim yapacağımı hiç zannetmiyorum ama yaparsam, mevsimde pek geçti, yaparsam %90 size bunu zaten paylaşacağımdır. Set bana soracak olursanız malzeme olarak çok kaliteli, çok güzel bir set. Fiyat olarak sorarsanız dostlar ben bunu nereden aldığımı söylemeyeyim, reklam olmasın. Ama şu kadarını söyleyeyim. İnternet olsun birçok yerde satılıyor. 4,5 var, 5'e var, 5,5'a var, 6'ya var. Set biraz pahalı mı? Pahalı. Ama benim hoşuma gitti. Ben alıp denemek istedim. Çünkü bundan sonraki yıllar daha çok üretim yapmayı düşünüyorum. Mümkün olduğunca da elle yapmayı düşünmüyorum. F1 üretimini yavaş yavaş bitirmeyi düşünüyorum. Saf üretimi yapacağım. Ama F1 yaparsam F1'i bundan üretmem. Yalnız saf üretimi yaparsam dostlar bununla üretmeyi düşünüyorum. Transferle değil. Tamamıyla şey olsun istiyorum. Ne kadar biz en küçük larvaları seçiyor olsak da göz yanılabilir. Tamamıyla saatlik larvaları almayı düşünüyorum. Saf üretimini bununla yapmayı düşünüyorum ben. Tabii bir aksi durum olmasa. Ağırlıklı saf üretimi yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Damızlıklarımız elimizde var. Damızlık diye tabir ettiğimiz damızlık statüsündeki lisanslı analarımız var. Hem lisanslı hem ada saflarımız var. Ondan sonra dostlar yapay tohumlama analarımız var. Bazı beğendiğimiz ana arıları kopyaladık.
Saf üretiminde de bilenlerden illa ki bilir. Ben ürettiğim saf ana arıyı bu yıl müşteriye vermiyorum. Ruşet kovanlarım var, altı çıtalı. Onlar da bir yıl kışla diyorum. Baharda, Nisan, Mayıs gibi isteyene alt ruşetiyle beraber, isteyene sadece kafeste ana arısını veriyorum. Tabi aralarında fiyat farkı vardır. Yaptığım işi düzgün yapmaya çalışıyorum ki yarın bir gün adamlar, biz bu işi bir yıllık yapmıyoruz. Yaptığımız sağlam olsun, düzgün olsun. Ben o damızlıkların, damızlık diye tabir ettiğimiz saf yapay tohumlamaları bir yıl deniyorum. Kışa girişlerini, çıkışlarını, kaçak var mı, renk olarak kaçak var mı işçilerinde. Genelde %99 olmuyor da işte sattığım bir adamda öyle bir kaçak olursa hem adamı mağdur etmiş oluruz, kişiyi mağdur etmiş oluruz. Hem de bizim kendimizi lekelemiş oluruz. Saat çok geç oldu dostlar. Videoyu burada kapatıyorum. Zaten kısa bir video dedik ama bayağı bir uzun oldu. Bütün setleri aldım. Bunun imitasyonu var mı bilmiyorum ama diğer setlerin hem imitasyonu var bende hem orijinali var bende. Onlarla üretim yaptım. Fena değil, güzel. Ama onların üzerine bunu biraz izledim, araştırdım. Bu daha çok hoşuma gitti. Geliyor bana ki yani diğerlerini hiç kullanmayabilirim de yani bundan sonra. Ama tabii bunu bir denemeden tam net bir şey söylemek doğru olmaz. Hepinize iyi geceler. Başka bir videoda görüşmek umuduyla esenlikle kalın.